Geldim. Canlandırabilirsin beni.
Ampul beyefendi özür dilerim.
Aha doğuyorum. İtiliyorum. Aşağı kayıyorum ha. Yalnız canımın üst kısmı siyah kaldı.
Ben bunu yiyemiyorum.
Ver ben yiyeyim.
Senin canın fulldur.
Bana ver bana, benim 60 canım var, öleceğim.
Hayır, canım full değil. Benim canım full değil. 50 canım.
Sen kendi aşı yapacaksın.
50 canım var.
Aşı yapmadan vermek istemiyorum.
Tamam.
Maksimum canın kaç?
Maksimum canım 130, 50 canım var.
Siyah kısım ne kadar?
Onu ne bileyim kanka, üzerinde yazmıyor ki siyah kısım şu kadar diye.
Şu an üzerine mouse'u getirdiğinde max kaç yazıyor?
Max 130 yazıyor.
Tamam o zaman al diye.
Ama ondan önce de 130'du.
O zaman siyah kısım yok.
Yo var. 98 canım şu an. Siyah kısım da var. Şu ateşi... Ha.
Arkadaşlar ölüyorum, meşalem yok.
Ben termal stone yapmaya çalışacağım da termal stone nasıl yapıyorduk?
Ah, yaptım.
Survival'da.
Kazma yapacaksın kendine. 10 tane taş.
Kazma var da taşım yok.
Var taş çok evet. Benim kurtarıcım mı geliyor bana doğru? Ben mi öyle düşünüyorum şu an?
Sen öyle düşünüyorsun. Ben aşağı gideceğim.
Aga be.
Ya bana bir şey, bana bir şey ayarlasana.
Aşağıda bir şeyler olmuş.
Ya gidiyor bak hemen arkasına bakmadan. Arkamda yarasalar kovalıyor beni.
Benim de kovalıyorlar. Vuramıyorlar ki. Etrafına dönüyorlar sadece.
Ha, ışık. Ha.
Ama 50 canı olan bir insanım ben.
Önemi yok.
Aa, canımın önemi yok mu?
Üçte silver. Abi silver taşı olan var mı ya?
Vay be.
Allah rızası için. Evde silver taşı yok sanırım.
La benim var, benim var.
Bana versene.
Ne lazım?
Ateş ağırlar mısın?
Ne istiyorsun?
Harlayayım. Silver taşı. Şey yapacağım.
Silver taş ne?
Flint. Verdim.
Flint getiriyorum hemen.
Teşekkürler.
Uyuyacağım Hakan. Yemeğin var mıdır?
Termal stone'um maalesef yemeğim yok. Hiçbir şey yok. Yemeği bırak, hiçbir şeyim yok.
Ben yemek yapıyorum. Sen gidip eşyalarını almak istemezsin değil mi?
Hayır istemem. Ya aslında kuş savaşmak istersen.
Oğlum ben savaşırken alırsın. Ben savaşırken alırsın sen.
Yalnız bu etler çürüyor.
Evet o biraz sorun.
Hayır.
Bunlar oldu mu artık?
Bunun şeyindeki etler çürüyor. Ha, çürümüyormuş pardon. Chester'da niye etler böyle gözüküyor ya? Çok çirkin. Yani dur. Yanlışlıkla etleri sana verdim.
Şimdi yanıma gel.
Buzdolabına koysana.
Yunus yanıma gel.
Gelmekteyim, bir dakika, yemek yapmam lazım. Öleceğim.
Bak şu yere koyduğum şeyleri buldum değişik olarak. Bir de bunları lütfen sandıklara koy.
Gel bakayım.
Ben hangisini neye koyacağım bilmiyorum.
Bana biraz saman, biraz dal falan verebilir misiniz? 5-6 tane en azından idare edecek kadar.
Hangisi neyle? Aa, bununla çanta yapılıyor. Çok güzel. Aa, bir tane daha bulamadın mı?
Aa bu ne? Bu çok güzele benziyor.
Neyden bahsediyorsun?
Bunu kim yaptı? Çok güzele
Ben.
Şundan.
benziyor.
Yok o kadar aldım.
Bu benim olsun mu? Teşekkürler. <laughs>
Allah'ın hırsızı.
Biz şunları koyalım.
Dızladım.
Tamam, ben bunları koyacağım koymasına.
Dızladım, teşekkürler.
Çok zenginiz galiba.
<laughs> Dızlayıcı. Abi saman yok. Ne zengini. Samanımız falan yok. Saman bana versene biraz.
Bende var. Ama bana yetecek kadar.
<laughs> 5-6 tane.
Sana yok.
Saman dal. Dal var mı dal?
Amacım, tüm map'i açtık mı biz?
Açtık.
Ya şu atını çek şuradan ha.
At değil kardeşim.
Ama atına binip bir gitsene ya sen.
Alfa alfa alfa.
Şu Domuz Kral biyomunun batısına. Biz Domuz Kralı bulmadık mı ya?
Domuz kral. Bulduk.
Bulduk.
Ha yukarıdaymış pardon. Aşağıda şey var ya, Birch Nut biyomu.
Ha.
Görüyor musun Hekama?
Domuz biyomunu mu diyorsun?
Hayır, aşağıdaki Birch Nut biyomunu diyorum.
O biyomların adını bilmiyor.
Arı kovanlarının altında böyle top top ağaçlar var.
Sen ona anlat.
Hı hı.
Oranın sol tarafını bir açsana.
Yani şu an bizim şeyin gittiği tarafta değil mi? Aynen.
Ben de şey arayayım. Fil.
Fili filan boş ver de kurt beyzini patlatsak çok daha iyi olur ya.
Ben de bugün kendime kazma yapacağım.
Kurt Base'i nerede? Orası çok uzak, siz ne yürüyerek mi gittiniz oraya?
Bizim gittiğimiz tarafa değil. Ha, yo ben Alfa ile gittim.
Tabii ki de. Yani
Yukarıda vent var, ben oradan gideceğim.
benim arabam yok. Yani benim otobüsü aldım da yok.
<laughs> Arabam yok ya.
Yani yürüyerek gideceğim, başka ne yapacağım?
Şimdi benim alfam var alfam.
Oraya neyle, hangi portalla gidiliyor? Mavi ile mi?
Mavi evin üstüyle.
Iy, pis fakir. Çekil şuradan.
Evin ne kadar üstünde acaba? Ben ama kurtların içine doğuyorsun.
Yakın.
Ben onun için tercih etmiyorum.
<laughs> Pis fakir çekil şuradan.
Benim yanımdaki gidemez şu an. Evet, benim yanımdaki.
Bakın ben ilk önce şu Walrus keseceğim.
Aa fil buldum. Boş ver kurtları. Ben kendime mont yapacağım.
Tamam bana yap.
Ya montu falan boş ver de şey yapsana.
Benimkini sana vereceğim. Bu kış montu ya, bu çok güzel oluyor, kaliteli. Bunu ben istiyorum.
Ya bir saniye.
Kurtlar geliyor.
Şeyi falan boş verin de bize şey lazım arkadaşlar.
Kurtlar geliyor, aşağı gitmeyin. Kurtlar geliyor diyorum.
Boss gelince
Kanka bana doğru geleceksin mi?
şey lazım. Boss geldiği zaman trap lazım bize.
Hekamacım, kurtlar geliyor bak.
Yok yok.
Geldiğinde direkt dal. Hiç kaçma. Tamam mı? Tek tek geliyorlar, kesersin.
Kanka çok iyi diyorsun da benim ne spear'ım var ne baltam var ne kazmam, hiçbir şey yok savaşmak için.
3 vuruş atıyor. Tentacles var.
Ya bana doğru gel o zaman oğlum. Kaç bana doğru ya.
<laughs> Tam haritayı açtım bu arada burayı.
Döver, döver benimki.
Bura biraz karışık. Ben göremiyorum ya.
Geldim.
Ya keşke bana doğru gel. Gel ama da. Gel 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 gel.
Ya kardeşim altımda alfa var ya.
Bak bir daha ölümünü kaldıramayız.
Alfam var benim, sakin ol.
Alfon var.
Benim de 100 canım var.
Benim de 98.
Tamam. Eşitiz kardeşim.
Sen yine kurtların olduğu yere mi gidiyorsun?
Ama
Yoksa şey için mi?
yok. Walrus'u kes.
Hmm.
Buz kurtu falan geliyor bu arada.
Kazma düşerse dızlayayım mı?
Aa, ormanın içinde olduğumuzu fark ettim.
<laughs> Bu arada beni bir tane kurt kovalıyor.
Kırmızı bir kurt geliyor bana doğru. Acaba ne yapsam?
Beni bir tane kurt kovalıyor. Geldim ha. Buradaymışsın. Beklesene, kurtlar kovalıyor. Beklesene.
Bak kurtlar beni <laughs> de kovalıyor. Benim hayaletim nerede?
İşte bekle. Hayal.
Hayaletim beni bırakmaz.
<laughs> Hayaletin ölecek şimdi. Kaç tane kurt var?
Seninki gibi değil. Yok yok. Daha 500 canı var. Belki ölmez.
Heh, tamam iyi. Bu savaşsın da bari ölmeyek.
Ben kurtların biyomuna gidiyorum.
Tamam gel.
Oo sonunda kardeşim, teşekkürler.
Aynı yerdeyiz zaten.
<laughs> Bana iki tane odun versene ya da şuraya bir yere ateş yaksana.
Lan çok fazla var, çok fazla var, çok fazla var.
Dedim ya 30 tane var diye. <laughs> Ateş yaksana şuraya bir yere.
Hadi sorsana.
Benim de yok ya.
Aa varmış lan buraya yaklaşık.
Yaksana. Bende çalı falan da yok. Çok fakirim.
Gelin ben kesiyorum kurtları.
O çok teşekkürler. Dur ben gelirim biraz sonra. Benim şeyim yok. Aa burada beleş balta var.
Ben burada kalacağım. Sen git abi.
Ben giderim ya. Ben fakirim.
Neyse ben fili kovalıyorum, vazgeçtim.
Eşyalarım da orada kaldı. Vazgeçme savaş.
Ya anlık vazgeçme.
Harbiden anlık vazgeç.
Az önceki fili kaybettiğim için buraya gelmişti de şimdi yenisini buldum, hayatta bırakmam.
Savaş onlarla. Hayır, kabul edilemez bir şey bu.
Bu galiba Hekamam'da öleceğim.
Mesela gel yardım edelim.
Benim ölüm var orada ya. Eşyalarımı toplayabilirsen o da olur.
Ben mi toplayacağım?
Yani
Niye?
Ben onun kıyafetini almaya geliyorum ya.
<laughs> çakala bak ya. İnsanlar çakal olmuş ya.
Ya benimki
Dızcı.
Arkadan ses gelirse falan söyleyin bu arada.
Yok donuyorum bir saniye.
ben
Ben de donuyorum.
Isınayım şu.
ben donmuyorum.
Sorunu nasıl aşacağız hiç bilmiyorum.
Ben ateşin yanındayım. Sıkıntı yok.
Mamut keserek.
<laughs> Yunus sola doğru git. Kurtların içine doğru gir. Orada benim şeyim var. <laughs> Montum var, bulabilirsin.
Gel kuş ateş yaktım istiyorsan.
Ben de yaktım. Ben mamut kovalıyorum ya. Gece bulursam çok iyi olur. Buldum.
Onun hortumundan bana bir kıyafet.
Bundan bana ya, bu biraz değerli.
Biliyorum.
Uyusana. Aa, uyumuyor bu. Uyudu.
Evde bir tane hortum vardı.
Ne kadar
Onu dızlayayım mı?
Bu normaldekinin 5 katı daha değerli.
Kırmızı hortum daha değersiz. Bildiğim kadarıyla mavi daha değerli.
4, 5, 6. Şöyle normaldeki 80 izolasyon veriyor. Bu 240 izolasyon veriyor.
Yani gelip senden çalacağım onu.
Hayatta çalmaz.
<laughs> Dızcı geliyor.
Bana şey lazım.
Geliyorum.
Dızcı geliyor. Hazır ol.
Geliyorum geliyorum bekle.
Ben kestim zaten.
<laughs> Dızcı geliyor. Sakin ol.
Ne ara kestin ya?
Ben sen miyim ya? Yavaş mıyım ben? Allah Allah. Yavaş insan. O blueprint.
Oo.
Selamun aleyküm. Nerede bakayım? Versene bana hortumu. Bende bayağı yer var.
Hangi ortam? Hangi ortam?
Mavi olan. Bırak kıyafetini ver hadi bana.
Mavi değil ki. Mavi değil. Yo.
Arkadaşlar bensiz parti yapıyormuşsunuz, geleyim dedim.
Ne alakası var? Şu elindeki feneri bana versene.
Allah.
Bana yemek var mı ya Allah rızası için?
Yemek mi?
Var ama sana vermek istemiyorum.
Ben sana et vereyim.
Boşa gidecek şeyler.
O zaman bana ver.
Et vereyim, bana yemek ver.
O bir sürü et geldi bana.
Bana yemek ver işte, ben verdim.
O zaman bana ver.
Ben verdim. Ben verdim. Bana ver. Bana biraz yemek ya lütfen.
Geliyor bak, önümdekini bile alıyor ya. Bana yemek versene o zaman.
<laughs> Bana da yemek ver açım.
Ya yeter, sen ölüyorsun oğlum, sana vermeyeceğiz.
Ha et var. Et bırakıyor teker teker.
Hepsini alma, aç. Allah Allah.
Aç, açım evet. Doğru söyledim.
Ben
Hakan senin karakteri değiştirelim mi ya?
Al bir ye.
Senin karakteri değiştirip uğraşalım.
vallahi değiştirebiliriz ya.
Hayır. Allah
At
Bu bana çok
aşkına. Şu ateş gidiyor,
lan kaç.
işlevsiz gibi geldi.
ateş gidiyor, ateş gidiyor. Ateş yok zaten. Şuna bak, odunumuz mu yok ya?
<laughs> Yok.
Bende de yok.
Yok ya, ben Hakan'ın ben karakterini değiştireceğim Hakan. Var mısın?
Bir şey diyeceğim. Hakan'ın karakteri çok güzel. Max, bak Maxwell'le Wendy'nin birleşimini oynarmış gibi oynuyor çocuk. Ay vuracağım bir şey yok. Zırhım yok. Korkuyorum.
<laughs> Aslında evet.
Cidden böyle bir şey yok ya.
O oynayış tarzından dolayı böyle karakter arasında bir sıkıntısı yok. Doğru söylüyorsun.
Kardeşi bir sonraki oyunda siz oynarsınız görürüz.
Allah Allah.
Lan çok zevkli karakter. Atına bin gez işte. Allah Allah.
Atıma binip geziyorum da yani sizin sürekli istekleriniz var. Ne yapayım yani?
Ya tamam yapacağım tabii.
Arkadaşlar harlayın. Benim odunum yok.
Yunus Arla. <laughs> Eleşçilik. Ay ay.
Hadi aşağı hepiniz gelin.
Dur ben ata binip bir şey mi yapsam ya?
Hadi gidelim.
Bir gidip de şu şey benim kurtların oradaki malzemeleri bir kurtarmayı denesek mi?
Abigail kaç level?
Son level.
Abi şu kurtların oradaki...
Sen atından in. Sen atından in bu arada. Kurtlarla savaşacağız.
Hadi kurtlarla savaşacağız. Yunus gel gel gel. Kaçma.
Yunus nereye gidiyorsun? Gel gel.
Atlarla savaş. Benim yalnız spear'ım falan yok ya. Benim oradaki eşyaları almam lazım.
Yine bir şeyler diyor ya. Yine bir şeyler diyor. <laughs>
Yeter artık Hakan, sus.
Savaşacak eşyam <laughs> yok. Savaşacak eşyam yok ya. Onu ben açacaktım. Deri çıktı içinden.
Al ben sen ye, ben yiyemiyorum.
Ben ver bana ver.
Kaç base'leri de patlatacak mıyız?
Bana
Burada burada gel gel, nereye gidiyorsun?
evet, birkaç tanesini patlatalım.
Oğlum burada nereye gidiyorsun?
Lan yukarıda da var.
Ya buradaki
Yukarıdakini patlatalım. Buradakiler çok fazla Hakan. Etme eyleme.
<laughs> buradakiler sanki çok azmış. Burası dünyanın tüm kurtlarını oluşturuyor. Ben çıplak elle mi vurayım buna? Neyle vuracağım?
Ben vuramıyorum. Stun atıyorlar bana gittiğince. Beni kovalarlarken biriniz vurun şunlara.
Abicim şey yok. <laughs> Hiçbir şeyim yok.
Tamam güzel, Abigail tutuyor.
Tamam gel şunları patlatalım. Hakan sana spear yapacağım da bana bir tane saman verirsen tabii.
Bence bunları patlatmayalım. Bak o kalsın, o kalsın, onu kırma, onu kırma.
Al ben sana bir tane saman vereyim.
Yunus. Neyse onu kırdım.
Saman al.
Hayır.
Al saman.
Bunu kır, bir tanesini kırmayalım. Hepsini kırmayalım.
Al saman.
Ya üstte çok var.
Ortadaki kalsın.
Üstte çok var üstte.
Önemi yok. Önemi yok. Tek tek dursunlar da rahat rahat keselim. Ortadaki kalsın.
Ha o olur tamam.
Bana spear yapacaktın.
Hadi gel şu üsttekini de patlatalım.
Yapsana. Spear mi yap? Spear mi yap? Spear ver.
Bu da tek mesela. Bunu da kesmeyelim.
Tamam.
Sadece kurtları keselim.
Ananı bir şey oluyor bana. Tamam kestim bunu. Ah
Bunu kesme.
Please spear.
neredesin sen? Gel. Tamam tamam.
Base'i kesme. Aşağıdakilerden bayağı azaltmamız lazım.
Ah, Hakan her zamanki gibi yapıyorum. Al.
Aşağı gelin.
Abi bana <laughs> 55 yeriyor. Kafana vururum ha.
Tabii öyle yapacağım.
Aşağı gelin hadi.
Geliyoruz.
400 canı var benimkinde.
İnşallah benim eşyaları kurtarabiliriz ya.
Bunları kayıtlamak da zor. Çok fazlalar.
Abi ben korkuyorum. Bunlar ne böyle?
Ya korkuyorum ne ya?
Allah Allah.
Kardeş sen de kaçıyorsun arkaya, bana hiç laf atma.
En öndeki benim.
<laughs>
Yo işte bak ben kendi eşyalarımı orayı bir dızlamaya gideyim.
Abigail'in canı kaç?
400 400 daha. Hakan gene ölüyordu.
Ben kırıyorum. Bir base kırdım.
<laughs> Kardeş ben onu bunu bilmem.
Tamam kır kır.
Ben eşyalarımı kavuştum ya,
Bakın
Onu
yeter bana.
aralıklı bırakalım.
bunu bilmem ben Keremciyim.
Abi ben eşyalarımı topluyorum bir saniye.
Ananı şu. Şu zırhı oyunun başından beri giyiyorum biliyor musun? Hala %50.
Onu kırma, onu kırma. Yunus, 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 onu kırma, onu kırma.
Ne kırını kırdım.
Aralıklı dursun.
Aa lan beni yardım edin benim kaybetime. <laughs> Hayır.
O keser hepsini ya. Abi defansif al da almasın.
Hayır. 100 canı var.
Defansif al da almasın. Ya da pasif mi artık? Neyi alıyorsan al. Dalmasın.
Keseceğim ben bunları ya.
Yan yana olanları keselim. Bak bir boşluk bırakırsak rahat keseriz.
Allah.
Tamam al onu.
Tamam bu yeterli. Şu an çok iyi oldu. Belki şu da kesilebilir. Bunu da kesebiliriz.
Yok yok onu kesme, onu kesme, onu kesme. Aralık var zaten.
Ama yakınlar.
Tamam keselim o zaman. Hakan öyle dediyse keseceğim bunu.
Yakınlar, yakınlar. Bunu keselim. Tamam bu yeter.
Oğlum
Şu an
Hakan'ın sözünü her zaman
kurt
çok iyi oldu.
dinlemedim.
base'i kalmadı, kurt kalmadı. Oyunda kurt kalmadı.
Kaldı kaldı. 4 tane daha var. Bir tane, iki tane de yukarıda var. Çok sola gitme.
Şu kayaları bir gün patlatacağım.
Sağa git. Dur. Daha gitme ama. Lan Dragonfly'ı da alacak göreceksin gününü.
<laughs> Yunus
Bakmak istiyorum.
Samanımız yok, ben donacağım. Samanımız yok benim.
Bende var saman.
bende var, bende de var.
Bende odun yok.
Ben dur ben ateşi yakarım sakin.
Ver ver o zaman bana. Saman ver. Saman ver bana.
Ateşi yaktım sakin. Ateşi.
Odunum var benim. Hah, veriyorum.
Şunları biriniz alsanız da kim lootladıysa şunları alsın. Şunu da bunlar benim envanterimde boş yer. Dur çekilsene be.
Gordion'un düğümünü buldum. Nereden buldum bilmiyorum.
Aynen ateşi kapatın da yakamayalım bir şey, tamam mı?
<laughs> Aynen harbiden.
Kapatın kapatın iyice kapatın. Allah Allah dedikçe yapıyorlar ya.
Salın beni yeter.
Ben eve gidiyorum.
Al seni. Seninkini büyüteceğim ben.
Ya oğlum.
Ben eve gittim.
Tek başına mı gidiyorsun?
Ya portal zaten evin yanına gidiyor.
Nerede?
Fener içine yolda.
Benim şeyim yok ya. Fener <laughs> sıfır ki %0.
Ya gel uyursun atla ya.
<laughs> Atlıyorum o zaman ya. Çadırımız var ne de olsa.
Dişleri bana verir misiniz acaba?
Verdim ben. Dişleri attım ben. Hadi diş falan yok. Akıl sağlığım gitmedi kanka.
Bende de yok. Hekama yalan söylüyor, atmamış.
Ne?
Akıl sağlığım gitmedi.
10 puan falan gidiyor zaten. Kayda değer bir şey değil. Ya fil ayak izi gördüm de devamını kaybettim ya.
Ha dur şunları tıraş edeyim gelmişken.
Aa evet. Nasıl edilebiliyor mu? Aa ediyor ölüyorsun. Toplasan oğlum. <laughs> Toplamadan.
Hakan ışık sağlar mısın bana acaba?
Ha ha pardon.
Nereye gidiyorsun?
Pardon pardon. Unutmuşum.
Konuşma şekline bak.
Aa bu yavru mu? Yavru çok tatlıymış ya.
Yok Hakan yavru değil babaları. Küçük ama babaları yani.
Bir an, bir an benim alfa gelince korktum ya.
Ne kadar salak. Ne kadar salak saçma sorular soruyorsun ya.
Buffalo geliyor zannettim benim alfayı.
Oğlum Hakan bunlar sana benzemeye başladı fark ettin mi?
Neyler?
Tiplere bak ya soyununca ne kadar tipsiz oluyorlar.
Gel gel burada da var.
Arkadaşlar çok büyük bir sorunumuz var.
Ne gibi?
Buz veya perimiz çok az kalmış.
O zaman çürümeye yakın olan monster etlerini kuşa verelim. Nasıl fikir? Hayvan olan kuş. Nişan
He.
Kurbağa bacaklarını yemiyormuş.
Hadi ben gidiyorum ya yeter. Kendin şey yaparsın.
Tamam yeter oğlum. 30 tane oldu zaten gel gidelim.
Ben alfamı atlayayım da hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Hakan yavaş olur mu? Hakan uyuyacağım bak. Aynen bana mı kerkiniyorsun?
Lan donuyorum donuyorum <laughs> donuyorum ben koşacağım donuyorum.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hadi ateş yakalım mı? Ateş yakıldı. Ateş yak ateş yak donuyorum.
Çocuğun ihtiyaçları bir bitmiyor ya.
Ama şu eve bir düzen mi gelse artık ha ne diyorsun?
Aa benim termal stone'um yok. Atmışım ikisini de yere.
Allah Allah. Yap o zaman yap yap. Söyleme bize artık ya.
Yaptım. Sohbet olsun diye söylüyorum ya.
Al şunu giy.
Sohbet olsun diye ihtiyaçlarını mı söylüyorsun?
Hekama. Pardon Yunus sen giy. Hekama giymesin.
Aldı benden.
Biliyorum aldığını zaten. Sana şimdi yenisini yapacağım.
Dızladım. Yenisini yapma. Zaten bende var. Bende takılı al al. Al al bende takılı. Benim üstümde var zaten.
2 tane mamut kürkü lazım bana.
Burada.
Var mı?
Ya yerde var
Var.
Alabilir miyim?
zaten.
Ha.
Verme verme yerde var zaten.
Oha 21 tane varmış.
<laughs> E, adam.
Hepsini öldürdüm.
<laughs> Cani seni. Hepsini nasıl? Ben açlıktan öleceğim bu arada.
Evi yakarım.
Şu şeyleri siz tutun biraz.
Sana mont yapabilirim bir tane daha. 21'lik
Bana
canı olan.
Kanka benim
bir tane daha mı? Yok ki bende bir tane daha yapar.
Vermedi mi?
yerdeki var. Yerdeki var ya.
Vermedi ve... Aha yerde mi var? Okey aldım onu.
Onun canı biterse diye bir tane yap.
Benim kendimin var.
Allah aşkına Yunus şurayı biraz topla ya.
Harbiden bir de bizim yemişimiz kalmamış ya.
Tamam toplayacağım o iş bende. Ben yumurta yapacağım şuradan biraz.
Ben buz kazmaya gidiyorum. Görüşürüz bak. Yine iyilik yapıyorum ya.
İyilik diyor.
Bunlar çürüyor bunlar.
Açlıktan öleceğini de göreceğiz Hekamayı.
Ya o benim yemeğimde. Niye çöküyorsun? Benim ye-
Atından dolayı kendine çok var, çok var.
Monster etimiz var değil mi?
Bozuluyorlar hatta.
Tamam ben.
Sen onları git kuşa ver.
Dur benim orada bir tane şeyim vardı. Termal suyum ha.
Ya Hakan önüme geçmeyi bırakır mısın öyle?
Tamam bir sen buz toplayacağım. Değerli bir görev için gidiyorum. Dur şunu da dızlayayım şuradan.
Bunları baruta da çevirebiliriz yani.
Şu etleri dızlıyorum ben.
Yemiş. Şu an. Evet yemişe daha çok ihtiyacımız var.
Buz toplamaya gidiyorum.
Tamam git.
Yine kendim iş yapıyorum ya.
Trapler random atılmış. Hiçbir tavşan basmamış traplere ya.
Evet çünkü bir kez topladım zaten yeter dedim. Bir daha gerek yok.
Yaptınız mı makineyi? Ben mi görmedim?
Yaptım yaptım. Yine Hekama yaptı.
Yaptım yaptım da mor taş lazım.
Teşekkürler edebilirsiniz. Önemli değil.
Etmiyor. Allah.
Hayır teşekkür etmeniz lazım.
Kemik ne için kullanılıyor? Önemli mi bizim için şu an?
Kemik. Kemikten zırh mı yapılıyor? Dur bakayım. Kemikten... Şu an yapılan bir şey görmedim. Neyse kutu açılımı da önemli.
Kutu açılımı.
Uf güzel bir şey çıktı lan.
Balyoz kimde?
Bende.
Versene.
İkisi de bende. Eve geleceğim biraz sonra alırsın.
Yenisini yapayım.
Hayır yapma yapma.
Aa, mor taş yapılıyormuş. Dur mor taş yapacağım.
Zaten bir sürü var.
Ne istiyor yapmak için?
Ruhumuz var mı?
Var, var.
Mavi ile kırmızı taş.
5 tane var. Bir tanesi sandık bir yerde.
Mavi ile kırmızı taş istiyor.
Mavi, kırmızı var da mavi yok galiba.
Tamam geleceğim. Bende mavi vardı ya. Dur bakayım. Evet var bende. Kırmızıyı versene bana.
Eve geliyorum.
Kırmızı yerde bir yerde olması lazım.
Eve geliyorum. Eve gel şey yapma.
Tamam buldum.
Hammer yapma.
Yaptım bile.
Ya öf, hep ziyansın ya.
Sensin ziyan. Koyaydın ne be Allah Allah.
Ben ölmüşüm, loot toplamışım. Nereden bileyim? Buzdolabına koyuyorum buzları.
Bu ruhları nerede? Ne kadar dağınık bir ev toplayacağım.
Evet ya, şu eve bir el atmanın zamanı gelmiş.
Sen dokunma.
Dokunmuyorum, ben hammer'ları koyuyorum. Bir de bana Allah rızası için şuradan bir iğne lazım, iğne.
Yine mi?
Yine de kendin yap, Allah Allah.
İğneyi nereden yapıyoruz?
Tamam, şu an en büyük ihtiyacımız bir tane ruh.
Ruh vardı, ben koymuştum.
Bir tane ruh.
Birinin delirmesi lazım önce.
Tamam. Hepsini şey yaptım. Kullan şu an elimde. Elimizde olanlar.
O zaman yapacak bir şey yok.
Ya da 4 tane çiçek bulun bana. O Nightmare Fuel'den bulun yani.
Oo, bunu ben toplayamam.
Onu yapmamız da çok zor.
4 tane çiçek lazım bu evil çiçeklerinden.
O evil'ı bulmak çok zor işte. Hayalet olmamız lazım evil'ı yapmak için. Hekama bir ölsene.
Ama ben deliriyorum.
Oldu.
Tamam. Benim 80 akıl sağlığım var. Dur. Onu çözeceğim şimdi. Benim ölmem için yanında toplanır mısınız? Çünkü 100 canım var da.
Zırh giy.
Zırhım yok. Sadece kafalığım var, o da %20.
Allah aşkına şu evi topla. Allah aşkına. Allah kitap. Olur.
Üzerim dolu.
Bizim evde Stinger yok mu lan?
Bir de artık chestlere doluşturmayın bir şey var ya.
Ben hiçbir şey koymadım. Hepsini yere koydum. Hep Hekama'nın suçu. Hekama'yı öldürelim bence. Adadan atalım.
Olur. Kabul kabul.
Reddediliyor benim tarafımdan. Ya Stinger yok mu? Kocaman evde Stinger yok ya. Siz nasıl kişilersiniz ya?
Kişi. Kişiyiz.
Kişi. Ben bir kişi, o iki kişi.
Espri yaptı kertenkele yani.
Espriler espriler. Espriler espri.
Nitre Stinger. Stinger'ımız yok. Arı kesmemiz lazım. Nereden bulacağız şimdi kışın ortasında arıyı?
Git kovanlarına vur, içinden çıkıyorlar.
Bulamayacaksın.
Öyle yapacağım zaten de artık yapacak bir şey yok. Bir tanesini patlatayım.
Bir kez vur. Patlatmana gerek yok.
Okey.
Şu mermer işine girdim.
Oo, güzel güzel.
Bir şey soracağım Yunus. Garden Hoe ne işe yarıyor?
Şey. Tarla işine yarıyor. Çapa böyle. Şey kazıyorsun, yer kazıyorsun.